Ahmet Erce Doğan demiş ki abi arkadaş ile uzay ve Türklük ile ilgili absürt komedi alanında oyun yaptık. Fikirlerini çok merak ediyorum. Bir ara bakabilir misin? Bakayım. İlginç bir şekilde YouTube videosu izleme yayınlarına ufak ufak geri dönüyorum bu sene. Aa, ilginç bir şey yapmışsın bayağı. Dur bakayım. Nereden açabilirim bu ara? Bu sene yine Facebook'ta devam edeceğiz. Onu duyurmuştum size ama bir şekilde I R L'leri arttırmaya karar verdik. Hem biz hem Facebook. Yani zaten biraz burada şey yapmamın bir parçası o. Heh. Benim, yani bizim yayıncılığımızı da biraz kolaylaştırıyor. Şimdi yayıncı var, açıyor dört buçuk saat YouTube videosu izliyor. O biraz rahat oluyor, anladın mı? Ben de arıyorum o özelliği, o rahatlığı birazcık. Hem chatle muhabbet de edebiliyorsun yani. Bizim memlekette de millet muhabbet seviyor. Evet. Şimdi bu menü son yıllarda çok oyunda kullanılır oldu. Bu menünün hangi oyunlarda kullanıldığını ilk bakışta tanıyanlar kendilerini chatte belli etsinler. Hangi oyundan hatırlıyorsunuz en çok ee, bu menüyü? Bir şey söyleyeceğim, bu adam gerçek bir adam mı ya? Bu herifi çok görüyorum ben artık sağda solda. Bu gerçek birisi mi? Bunu biliyor musunuz? Yani bu arada fotoğraftan banlanmayalım ha. Hmm. Zaman Efendisi daha kaç ay oldu abone olalı, hala bildirim atmıyor. Enteresan. Olsun, ben görüyorum seni. Gerçek birisi mi o? GigaChad yaz çıkar. Aa.
Ha yok, birkaç tane modelin fotoğraflarından birleştirmişler. Chad Thundercock. Aa, incel communities falan, artık insellik tabiri bu kadar kabul gördü demek ha. A, what? Bunlar ne ya? Aa, gerçek diyorlar şimdi. Cannot get over how this man who I assumed until yesterday was a three D render is actually real. Refuses every single interview and business request because he doesn't cooperate with anyone and he does not know what a podcast is. Ernest Halimov. Ayda. Ne diyorsun kral? <laughs> Bu adam gerçek mi? Nasıl olabilir lan bu? Oğlum üç D modellenmiş gibi lan adam. Yuh. Yani abartılı olmayan halleri de iyi herifin. Oha. Karikatür gibi lan herif. Ben bu herif öyle abartılı bir üç D model zannediyordum ha. Oha. <coughs> GigaChad is not real apparently. Nasıl?
Now, before you call me a lying scumbag, which I guess I am, in my defense, when I made that video, I did not think it would get even a hundred views. It's sitting at thirty views. I researched and then and quite convincing. So yeah, that's why I did what I did. But that is no excuse, so as punishment, if this video gets fifty likes, I will count to ten thousand in a single full Kalimov. I think, I mean, she takes pictures of these well-built Greek god-looking people, and she shares it on her Instagram. After photo of um, GigaChad, this is what he looks in real life, and this is what he looks like after he's been Gigachadified, I guess.
Ne?
Also, another thing I got wrong was that I said Ernest Kalimov is Russian, which apparently pissed a lot of people off, so I want to clear that up. According to a lot of people in the comments on that other video that I made, Ernest Kalimov is not Russian, he is...
Azerbaijan or Azerbaijan.
So yeah, that's it. It's very real though. Okay, that is it for the video. If you made it video, which I is to Kalimov, I guess. Also, another thing
Ne alaka lan şimdi? Herif Photoshop mu değil mi yani? İlk yorumda da şey yazmışlar. Neyse ya, gerçek olsaydı da iyi değil zaten. Sağlıklı bir durum değil. O kadar kaslı olmak iyi değil. Yağ oranı yüzde dokuzun altına indi mi sağlıksız olur diyor. Kanka hadi yüzde dokuzun altına inelim hep beraber yağ oranında ve diyelim ki aa yüzde dokuzun altı sağlıklı değil diyelim yani. <laughs> Arkadaşlar ben de e, yağ oranı olarak yüzde dokuzun altına inersem bir gün beni uyarın. Aman abi deyin. yüzde dokuzun altına indin, dikkatli ol deyin, tamam mı? Adam gerçek mi değil mi lan şimdi? Hayır yani bir de şey operasyonları çıkmış şimdi. Erkekler çenelerine, yüzlerine bu tarz operasyon yaptırıyorlarmış. Onu çok yakın duydum ben. Böyle şey çene, çene sivriltme. Bunu aratırsam çok korkunç fotoğraflar çıkar mı emin değilim ama. Anladınız mı? Çeneye köşe ekletme, işte burayı dışarı çıkartma falan. Yüz, yüz operasyonları çıkmış erkekler için de bayağı. Dolgu basıyorlar. Jawline. Yıllardır var abi, ne yakını. E ben yeni duydum. Fremenli.
Valla herif gerçek mi değil mi onu anlamadım. Bu kadar fazla Photoshop yapmış olamazlar. Herhalde. Öte yandan bir tane Allah'ın vergisi de böyle bir adam çıkmış olabilir yani. Hani fazla üç boyutlu modellenmiş gibi duruyor sadece de ona şaşırdım. Değil abi, net bilgi. Yani hayır olsun canım, olsa ne olacak da. <laughs> Varsa da helal olsun. Yoksa da iyi çalışma yani. E bu buraya koymamışlar hiç bütün böyle bir görselini. Çocuk da yazmış. Ne ben bununla nasıl rekabet edeceğim? Bakir öleceğim Bakir. Aa yazmış. Kanka merak etme ya. <laughs> Adam dünya turnesine çıkıp herkesle evlenmeyecek. Neyse dur. Ne oluyor ya? Oo, seçilmiş kişi çıktı. Kavga. Yani karakterimizin de ha. Dur bir dakika işte var. Oo. Hmm. Evet. Elinize sağlık. Ee, her şeyden önce Renpi tercih etmeniz bize bazı şeyleri izah etti zaten. Ahmetciğim, yolunuz açık olsun. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.